Herkese selamlar. Ben Lumeria. YouTube, birçok insanın vakit öldürmeyi sevdiği, izlerken keyif aldığı içeriklerle dolu olan bir paylaşım platformudur. Bu içeriklere ek olarak korku içerikleri üreten YouTube kanalları da mevcut. Ama bunların dışında amaçları bilinçaltı ve korkular olan tüyler ürpertici kanallar da bulunmakta. Dikkatinizi çekeceğini düşündüğüm beş tane YouTube kanalı derledim. İyi seyirler. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Creepy Blog isimli YouTube kanalında sadece bir adet video bulunmakta. Garip bir manken, ürpertici bir müzik ile şarkı tarzı bir şeyler söylemekte. Tam olarak ne söylediğini anlam veremesem de videoyu izlerken bile tedirginlik hissettim. Bu yüzden bu kanala listemde yer verdim. Bu kanal tamamen kendi tarzında şifrelenmiş durumda. Videolardaki ters başlıklar ve ürpertici içerikler tamamen bilinçaltına uyarlanmış ve bu kanal en son videosunu bir buçuk yıl önce yüklemiş. En son yüklediği videosunda arkada muhtemelen bir film oynuyor. Fakat sesler oldukça tuhaf geliyor. Farklı bir efektle paylaşılmış bu videoya biraz göz gezdirdim ve bir anlam veremedim. Buna ek olarak tuhaf maskeler ve ormanda gezinti yaparken tuhaf videoları da bulunuyor. Lütfen bu kanal ile ilgili fikir ve görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Bu kanal paranormal olaylarla ilgilenen insanlar arasında oldukça popüler ama bilmeyenler için listeye eklemek istedim. En son videosunu dört yıl önce yükleyen bu kanalın asıl viral olduğu video YouTube uzantısının sonuna sürekli altı yüz altmış altı yazarak sayfayı yenilemesidir. Bir süre sonra tuhaf bir şekilde YouTube'un değiştiği videoda gözlemleniyor.
Ama sadece bu videodan ibaret değil. on dört saniyelik bu videoda bir oyuncak bebek kameraya bakıyor. İlerleyen saniyelerde gözyaşı döktüğü gözlemlenen bu bebek bana ürkütücü geldi. Video başlığı ise altı yüz altmış altı gibi rakamlar bütününden oluşması da bir hayli garip. Diğer videolara kanala giderek göz gezdirebilirsiniz. Bu kanal en son videosunu bundan tam yedi sene önce yüklemiş ve yüz binin üzerinde aboneye sahip. Yüklediği videolar anlamsız ve bir dakikayı geçmiyor. Bir videosunda bir oyuncak bebeğin gözünde open düğmesi bulunuyor. Arkada da çok tuhaf ve ürkütücü bir ses yer almakta. Soruşturma isimli başka bir videosu da oldukça ürpertici. Video Look at you yazılı bir ekranla başlıyor ve tuhaf görsellerle devam ediyor. Arkada ise belirsiz bir ses kalabalığı bulunuyor. Aralarında beni en çok ürküten video ise sınıflandırılmış başlıklı video. Video içerisinde ne olduğunu tam olarak çözemediğim bir canlı ekrana bakıyor. Ekrana baktığı sırada videonun etrafında rastgele sayılar geçiyor. Video tam bitecekken ekrana bir göz geliyor ve video burada bitiyor. Bu kanal hakkında görüşlerinizi lütfen bizlerle paylaşın. Karanlık Günlüğüm isimli YouTube kanalında korkunç içerikler yer alıyor. Bir kadın ekran karşısında korkunç kıyafetler giyip sadece duruyor.
Buna ek olarak kamera karşısında konuşan bir kadının arkasından takım elbiseli bir figür beliren videosu da bulunmakta.
I can't, I can't focus very much, so I'm sorry that I'm stuttering a lot. I can't, I'm trying to let you know how I'm doing, but I can't remember what I was talking about. This headache just, this just shit's just bothering me. I'm sorry, Daddy. I'm trying to talk and be happy, and but I just I can't. There's just no energy in me anymore.
İşin daha korkunç noktalara gittiği videolar ise ilk videoları. Koş et koş başlıklı bu videosu bir ağacı çekerken başlıyor. İlerleyen saniyelerde ise bir kadın etle uğraşıyor. Videonun sonlarına doğru maskeli bir adam ekrana bakıyor ve öylece arkadaki müzik eşliğinde duruyor. Garip harf geçişleriyle devam etmesinin ardından tuhaf bir adamın ekrana bakmasıyla birlikte video son buluyor. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.